Noob dur, kaza yapacaksın. Evet Noob abi artık dur. Tamam araban çok güzel anladım Noob ama kaza yapacaksın diyorum. Tamam yavaşla. Yavaşla Noob tamam. Allah kaza yaptı. Noob iyi misin? İyi misin Noob? İyi misin Noob? Of Noob ya. Yapacağız. Baba böyle araba sürersen tabii kaza yaparsın. Hastanenin içine girdin. Ne yapacağız biz şimdi Noob? Hadi kalk kardeşim kalk, çabuk kalk. Tamam ağlamana gerek yok Noob. Özür dilemene de gerek yok. Hadi şu arabayı park et de daha da fazla kazaya sebebiyet verme. Olur mu Noob? Hadi bakalım Noob, park et hadi arabanı hadi lütfen. Oha Noob, o nasıl bir garaj öyle? Evet Noob abi oha. <laughs> Oha Noob, gizli geçitli garaj. Tamam Noob tamam. <laughs> Bakabilir miyim bu arada garajını Noob? Buraya arabanı koyuyorsun. Sonra nasıl çıkartıyorsun arabanı? He, o galerideki aynı mantıkla mı? Oha bir saniye. Şimdi arabamı böyle koyuyorum arkadaşlar. Tamam koydum. Üstünü kapatıyorum. Çıkartmak istediğim zaman da bunu açıyorum. Sonra aşağı inip sonra bunu açıyorum. Oha! Oha baba! Aa, Mahmut abinin aynısı. Evet evet, galeridekinin aynısı. Evet arkadaşlar neyse. Sonra bunu böyle aşağı indiriyorum. Sonra bunun üzerini kapatıyorum. Noob nasıl bir garaj bu böyle be? <laughs> Ya Noob sapıklaşma ya. Sapıklaştın Noob abi. Tamam Noob kes şunu, sapıklaştın. Noob bak bir daha şımarmıyorsun tamam mı? Tamam aşkım tamam vurma. Tamam baba akıllandı. Akıllandın mı Noob? Özür dile bakalım benden abinden. Tamam aferin sana. Bir daha yapmıyorsun değil mi aynısını bak. Bir daha ayıp hareketler yapmayacaksın videoda tamam mı? Tamam aferin sana Noob. Aferin, akıllandığına sevindim. <laughs> Noob tamam dans etme artık yeter. Ya Noob tamam azıcık ciddileş gözünü seveyim ya. Tamam tamam özür dilemene gerek yok. Sadece ciddileş dedim sana. Arkadaşlar bugün Noob'a Türkçe konuşmayı öğretiyorum. Oha ciddi olamazsın kanka. Oha aşkım ciddi olamazsın. Baba. Vallahi billahi öğretiyorum arkadaşlar bugün. Bir önceki videoyu sizlerden arkadaşlar 15.000 like istemiştim. 15.000 like gelirse Noob'a Türkçe konuşmayı öğreteceğim demiştim. Biliyorsunuz ki Noob arkadaşlar Noob'ça konuşuyor. Ve 15.000 like gelmiş. Arkadaşlar bugün Noob'ça konuşan ve Türkçe konuşamayan Noob arkadaşlar bugün Türkçe konuşturacağız arkadaşlar. Türkçe öğreteceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda Noob böyle konuşuyor. Ama yakında arkadaşlar belki bu videodan sonra Türkçe konuşacak. O yüzden lütfen videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda Noob Türkçe konuşabilecek mi? Tarık, sence öğretebilir miyiz? Kanka vallahi öğretiriz bence ya. Niye öyle olmasın ki? Aşkım peki ya sence? Evet aşkım öğretiriz. Örümcek. Evet baba ben öğreteyim. <laughs> Tamamdır Noob. Bugün sana Türkçe konuşmayı öğreteceğiz ve bundan sonra seninle inşallah Türkçe konuşacağız. Ya Noob yapma şunu, yeter artık ya. Evet Noob yapma bak ya, ikinci kere yapıyorsun. Ya Noob başka bir dans yap. He Noob şöyle ya, Allah Allah, sıbık sıbık şeyler yapma. Tamam hadi tamam, evime gidelim o zaman. Hadi bizim eve gidiyoruz arkadaşlar. Orada öğreteceğim. Evet oraya oturacaksın Noob. Biz dördümüz senin öğretmenin olacağız bugün. Ve bugün sana Türkçe öğreteceğiz videonun sonuna kadar. Evet Noob hadi otur bakalım. Otur bakalım Noob. Otur bakalım Noob. Tamam Noob tamam, sakin ol, hadi otur artık, otur artık ya. Al bakalım Noob, ben sana şöyle kitap ve kalemini de vereyim. Bak şimdi Noob, Türkçe dilimizde bizim bazı harflerimiz var. A, B, C, D, E, F, G. Biliyor musun bunları? Bilmiyorsun <laughs> fark ettirmeden. <laughs> Şimdi bunları kitaba yazacaksın bakalım. Mesela A yaz. A harfi. Evet Noob yaz bakalım. Yazdın mı Noob? Tamam hadi ver bakalım okuyayım. Noob. <laughs> Bu A harfi değil. Bu B harfi. Evet Noob abi. <laughs> Evet Noob yanlış yazmışsın. Evet Noob. Tamam özür dilemeye gerek yok Noob bundan dolayı. Tamam şimdi ama düzelteceksin bak, tamam mı? Aa bak tekrar veriyorum. Mesela ne yaz biliyor musun? Ahmet yaz mesela. Ahmet. Yazdın mı? Ver bakalım okuyayım. <laughs> Noob bak sen Türkçe ile Noobçe'yi karıştırıyorsun bak. Türkçe Noobçe karışık yazmışsın. A, H, M, E, T. Bak Noob. Noobça yazmayacaksın. Sadece Türkçe harfler kullanacaksın bak, tamam mı? <laughs> Şuna bakın, Noobça yazmış örümcek kız. Aşkım bu ne? Örümcek sen de bak. <laughs> Baba bu ne? Evet arkadaşlar biliriz Noobça yazmışsın bak. Noob, Noobçe'yi unut bak. Türkçe konuşacaksın bundan sonra bak, tamam mı? Tamam aferin. Al bakalım geri veriyorum. Şimdi sil onu. Sana ne yazmanı isteyeceğim? Noob Ahmet eve git yazacaksın mesela. Evet Noob yaz bakalım. Kolay mı? Tamam yaz o zaman, hadi bakalım Noob, bekliyorum. Yazdın mı Noob? Tamam ver bakalım o kim? Noob.
Oha, gelişme var. Baksana Tarık. Oha, Ahmet eve git. Ay okunuyor. Ver baba, ben de bakacağım. Baksana önüme çocuk. Oha, gelişme var. Vallahi gelişme var. Aşkım bana da ver. Merak ettim. Lan dur, gizli geçit açılmış arkadaşlar. Sen mi açtın bunu örümcek kız? Evet aşkım, yanlışlıkla. Tamam al bakalım örümcek kız. Bir de sen de bak. Oha! Evet, bayağı gelişme var. Helal olsun Noob. Ahmet, ama A harflerini sen yazamıyor musun Noob ya? Nasıl ya? Sen A harflerini yazamıyor musun gerçekten? Nasıl ya? Al bir tekrar dene Noob. Olamaz böyle bir şey. Abi bu sefer de şey yaz. Ahmet Ata bin yaz. Evet Noob, yaz bakalım. Hadi bakalım Noob, sana güveniyoruz. Evet Noob, hadi bakalım. Yazıyor mu? Tamam bekliyorum hadi. Hadi yaz artık hadi Noob ya. Evet Noob abi, yavaş yazıyorsun. Aa bitti mi? Ver bakalım hadi Noob, okuyacağım. Bakalım şöyle. O. <laughs> Ya Noob, senin A harfine garezin mi var bak kardeşim? A yazıyorsun bak, A harfi. Evet Noob ya, A harfini yazmayı bilmiyor musun? Evet Noob, yazsana şunu. Hadi Noob abi. Ne yazamıyorsun Noob ya? Ahmet, A harfleri yok yine. T var, A harfi ne yok? Bin. Bak bak Noob. Güzel. <laughs> Bak öğrendin en azından bak. Türkçeyi öğrendin en azından. Yani yazmayı biliyorsun. Noobça ile karıştırmana rağmen. Ama bak Noob, bu Noobça değil. A harflerini yazabilmen gerekiyor Noob bak. A harfi A. Tamam al dene bakalım. A harfini yazman gerekiyor Noob ya. <laughs> Karizmin var senin A harfini. Hadi yaz artık şu harfi. Bu sefer yazacağım mı? Tamam Noob, sana güveniyorum. O yazdın mı? A ver bakalım, okuyacağım. Bakalım. <laughs> Ya bak Noob, bu sayı 4, bu 4. Evet Noob abi, bakayım baba. <laughs> Noob abi bu sayı. Bana da ver. Baksana ya, adam sayı yazmış ya. Aşkım bana ver. Oğlum yani bak Noob, yanlış yazıyorsun. Bana ver aşkım. Al bak örümcek kız ya. Bak Noob, yazdığın sayı 4, anladın mı? A harfi değil bak. A harflerini çözebilirsen iyi yazıyorsun. Türkçe aslında yazabiliyorsun Noob. Ama bu şu A harfini bir çözebilmen gerekiyor bak. A harfi. Resim mi göstereyim A harfini? Yani nasıl gösterebilirim? Noob bak bak bu harf bak, görüyor musun? Hadi bakalım, yazdın mı? Tamam ver bakalım, okuyacağım. Bakalım. Oh helal olsun Noob. Doğru yazdın evet. A harfini yazdın sonunda. Yaşasın Noob abi. Yaşasın Noob. Yaşasın Noob. Helal olsun Noob lan sana. Helal olsun sana. Sonunda yazdım be. Sonunda arkadaşlar. Ya yavrum yapma bak. Bak çok kötü olur bak Noob, yapma şunu. Ya hep özür diliyorsun aynı seferde ya. Of tamam yapma şunu. Hadi bakalım Noob yaz. Ahmet Ata bin yaz. Bak tekrarlıyorum Noob. Ahmet Ata bin.
Yazdın mı Noob? Hani ver bakalım, okuyacağım. Bakalım. Helal olsun Noob. Sonunda doğru yazmışsın. Baba versene. Oha doğru. Bakayım bir daha ya. Oha vallahi doğru lan. Ama bak Noob, at yazmışsın ya. Ata yazacaksın. At değil. Tamam lan, özür dileme bundan dolayı, tamam. Ahmet at bin, yani Ahmet ata bin. Tamam be. Noob arkadaşlar bayağı gelişti videonun sonuna doğru, gördünüz mü arkadaşlar? İlk başta A harflerini yazamıyordu ve yavaş yavaş arkadaşlar yazmaya başladı. Noob sen yakında var ya bizden daha iyi Türkçe konuşuyorsun bak. Ben sana diyeyim kardeşim. Tamam Noob, tamam şimdi sevinme, bekle. Daha dersimizin birinci bölümündeyiz. Daha hani yazabiliyorsun belki ama tam doğru olarak yazamıyorsun. Tamam, orada hemfikiriz. Ama şimdi harfleri telaffuz etmen gerekiyor. Mesela bu harfi telaffuz et. Z. Ne öyle değil. Z. Z diyeceksin. Aşkım söyleyemiyor. Söyleyemiyor musun? Sıkıntı değil Noob. O zaman yazarak anlaşırız. Aha, konuşuyor.